Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben gördüğünüz gibi evimdeyim. Çalışma odasından size bir merhaba demek istedim. Bir de halinizi hatırınızı sormak istedim. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Güzel haberler alacağınız bir gün, bir hafta olur. Ya sakız niye öyle atlıyorsun birden? <laughs> ya bu sakız çok hareketlenmiş. En son bıraktığımda da hareketliydi falan diyordum ama şimdi baya hareketlenmiş. ısırmaya falan başladı. Onunla uğraşıyoruz. Şimdi yanında oturacağım sakız. Annenin üstüne çıkmak, asılmak yok, tamam mı? Bak sevelim böyle seni, gel. Bak sevelim. Şakışım. şakıcım. Kaçtı yine, durmuyor. Çok hareketli dediğim gibi. İstanbul'a geldim. Ee, ama son Erzurum'daki son video da sizinle bugün paylaşacağım. Düğünden sonra gelin evine gidildi. Her yerde adetler farklı kız tarafı, erkek tarafı gelin evine gittik. Bir evi gördük. Şimdi size o evi göstereceğim. Ama o kadar kötü çekmişim ki yani daha doğrusu çekemedim. Çünkü çok insan vardı, çok kalabalıktı ve hani hızlıca bir göstermiş oldum. Kusura bakmayın şimdiden izlerseniz. Biraz hızlı çekim yapmışım. yine de ama gözüküyor, yine de anlaşılabiliyor. Özellikle yatak odasını güzel çekmişim. kızım bu ani hareketlerine henüz tam alışamadım. Ee, ama alışacağım inşallah. Birden çünkü hoplayıp zıplıyor ve gördüğünüz gibi <laughs> çıkıyor üstüme. Ee, alışacağım ama. Yani sevmekte sıkıntı yok. Kucağıma gelmesine sıkıntı yok. Ama aniden birden hareketli olduğu için, daha bebek olduğu için ona da alışacağım zamanla. O vlogu izleyeceğiz. sonra Erzurum'u gezdik. İlk defa cah kebabı yedim mükemmeldi arkadaşlar. Onların vlogu geliyor şimdi. Özellikle Erzurumların güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde izlemesini istiyorum. Çünkü eminim ki Erzurum'da yaşamıyorsanız ve Erzurumluysanız oraları görünce duygusallaşacaksınız. Hoşunuza gidecek yani. Sonuçta memleketiniz çok güzelmiş bu arada Erzurum. Şimdi hep birlikte vlogu'ma geçelim. Önce ev vlogu sonrasında da Erzurum'u gezme vlogu. <laughs> Aha. Böyle salonu çalışacağım. İyi misin? Başka bir şey Ha. Allah hayırlı etsin. Allah razı Allah olsun. Çok teşekkür ederim. Bir Yarın şey bir isteğin var mı? Ay yok vallahi. Güzelim. Aa evi kocaman. Evet. Bu kim evet. teyze? Baka. Burası normal tuvalet. Aa, gire gire kullanın. Kızımı getirdiniz mi? Biz de i̇şte, kapıyı Burası de, mutfağı kocaman. De, ne güzel. Allah Aslısı da çok güzel. De, Şurası de, balkonu. Kocaman bir balkon. Çok güzel. Ha, bakırlarına baksana. Ne kadar güzel anne. Bardaklara bak. Hmm. Şişelerini doldurmuş. Hep doldurmuş. Hı, bak yaptığına <laughs> çok güzel olmuş. <gülüyor> bak. <gülüyor> Ay ne kadar güzel. <laughs> çok güzel. <laughs> Bakalım. Nasıl düzenli bir... Kendisi Şu an da bu. Baksanıza ne kadar düzenli, çok güzel. Gerçekten Keşke de her de şey de böyle ilk günkü gibi kalsa. <laughs> çok güzel. Şu da var. Harika. Bizde yoğurt Çok güzel. Bakayım. Hmm, çok güzeller. Güle güle kullanırsın. Sakla ağır Şurada ısıtıcıları var. Şurada tencerelerim var. Acele etme bir olur Ha, şeyi kapatmışlar. Güzel olmuş. Bu buzdolabını doldurmamışlar da bu çocuklar ne yiyecek şimdi? Ha, teyze. Ne yiyecek bunlar? Çok açlar. Evet, çok hmm. Burası boş oda. Artık biz gelince doldururuz burayı. Şöyle inşallah e, ileride de çocuklar olacak. Onun için bence. 3 artı 1 mi bu ev? Evet. Burası ne? Burası da boş oda. İki tane boş odası var. Değil mi? Buraya bile Evet. Buraya bile güzel olur. <laughs> Robot şükesine kadar alması. Burası da yatak odası. Aa çok güzel. Bu arada sordum. Çekebilirsin dedi. Bazen bana kızıyorsun, sen göstermiyorsun. Niye başkalarınınkini gösteriyorsun diye istiyorlar arkadaşlar. Ben de çekiyorum. Yoksa sormadan çeker miyim? Beni tanıyorsunuz az çok. Düşünceli bir insanımdır. Bu herhalde şu şuraya sığmamış, şuraya koymuş. Aslında bence bunlara gerek var mı? Ondan da emin değilim. Gerçi böyle hani şey gibiyse, hani sandık gibiyse evet güzel yer kaplar ama yatak odası çok güzel. Buraya da ayna almış. Şöyle göstereyim size. Ayna almış buraya. Burada da makyaj malzemeleri var. Ee, çok kalabalık olduğu için ev çok iyi çekemedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın şöyle. Bu da aynalı. Çok güzel ya eve. Makyaj malzemelerini koymuş. Buralarda da yine çekmeceler var. Daha fazla detay göstermeyelim. Evimin banyosu da orada var. Şu şekilde. Güle güle otursunlar inşallah. Rabbim ağız tadıyla sağlıklı oturmayı nasip etsin. Şöyle en sonunda şöyle bir geneli çekiyorum ve bitiriyoruz. Herkese ikinci günden merhabalar. Erzurum'dayız. Dün düğünden sonra çok geç olduğu için zaten bugün de uçağım olduğu için kaldık Erzurum'da. Ee, şimdi annemlerle babamlarla birlikte bir de e, Elif'in görümcesi olan Elanur'la birlikte Erzurum'u geziyoruz. Bize rehberlik ediyor sağ olsun. E, uçak saatimize e, çok fazla vakit olmadığı için çok aşırı gezemeyeceğiz ama yine de 3-4 saatlik vaktimiz var. O sırada böyle hem gezeceğiz hem cağ kebabı, kebabı falan yiyeceğiz. Ben normalde kuzu eti yemiyorum ama cağ kebabını çok met ettikleri için ve yerinde de yemek istediğim için e, hazır gelmişken bir daha Erzurum'a ne zaman geliriz bilmiyorum. Gerçi artık bir ayağımız burada. Elif burada evlendi. Burada evi var ki. Ama yine de ne zaman geliriz bilmediğim için e, böyle bütün her yeri gezmek istiyorum, her şeyinden faydalanmak istiyorum. Burası Gavurboğan diye bir yer, Erzurumlular bilir mutlaka. Şöyle eski yapılar var, size şimdi onları göstereceğim. O zaman gezi video'muzu başlatalım, düğün video artı gezi video. Başlasın bakalım, hadi bakalım, bakalım Erzurum nasılmış, beğenecek miyiz? Nasıl bir yermiş? Hep birlikte gezelim, görelim. Böyle eski yapılardan kastım buydu. Şöyle burası ama. Burası hamam. buralar ilerisinde Erzurum evleri var. Hı <laughs> hı. E, Gördüğün o kümbetli şeyler var ya. Hı <laughs> hı. Onlar da üç kümbet. Üç kümbetler dediğim Üç kümbet. Içerisinde. Ha burası Bak, mı? Bakışı şey kümbetli yerler. Coğrafyada görüyorduk da tabii. <laughs> gelip görmek de başkaymış. Ezgi. Ezgi kışı hazırlık gördü. Ezgi'nin kış kombini. Kar yağmış tepeye o yüzden. Bakar mısınız? Palan döken yukarısı galiba. Orada da beyazlıklar var. Ay çok güzelmiş şurası. Şurayı, şuranın fotoğrafını bir çekeyim. O müzenin yatıldığı yer. Kar yağmış diyorlar anne da çifte minare arkadaşlar. Şöyle bir müze gibi bir şey taş konak yapmışlar eski evler. Ay güneşe çıkmam lazım çok üşüdüm. <laughs> Üstüm de çok ince değil aslında ama onlara rağmen çok üşüdüm. Söyledim anne. Yok teşekkür ederim. Bunlar yeni yeni bu hallere geldi diyorum ya. Bunlar yine kendilerini koruyorlar ama o yapılan o yeni binalar var ya hepsi yeni. Şu da Çok güzel. Çekil Hiçbir şey mi? olmaması çok tuhaf ya. Yani işte diyorum ya bunu restore etmeleri yani mükemmel bir şey. Normalde değiştirirler. Yapışır evet değiştirirler. normalde değiştirirler. Evet Hep böyleydi. Şu ev mesela hep ben bildiğim gibi. En eski, şu ortada kalıyor ya. Ay hiç de yıkılmamış. Ev gerçekten de şey, restore edilmiş oturuyor, gibi öyle. durmuyor ama orası. Yok yok hiç kendini korumuşlar şu yanları diyorum ya. Bunlara özel yapılıyor buralar. O kadar güzel yapacaklar ki şimdi. Buraların yanları hep eski öyle evlerdi, yıkıtılar Çok, Çok eski bir ev var şimdi kümbetlerin karşısında. Oranın içine gireceğiz. Ama ne kadar güzel bir evmiş ya. Şu baksana. Tamam. Anneannem eski evini anla. hatırladım anne. <gülüyor> <gülüyor> güzel olmuş. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Gidelim, Yukarı çıkayım mı? Anne <laughs> kapıya bak. Hadi. Çıkılıyor değil mi? Yıkılmasın. Ay çok eski bir yer. Çok değişik. Ela Nur bu arada hatırlıyor diyor ki burada bir amca oturuyordu. Ben küçüktüm o zaman diyor. Yoksa şu amca mı? İşte. Emicenin ben gördüm de gençliği olmuş. Hakem reis. Aşiret reisiymiş. <laughs> Plaklara bakın. Ay çok güzelmiş telefon. Sen göstermek istiyorsun. Annem bir götüreyim sizi köyde ki. Aynen böyle. Aa. Bana tuhaf gelen ne biliyor musun? Böyle yerlerin ücretsiz olması şu anda. Şurası Erzurum Kalesi'ymiş arkadaşlar. Şurası da çifte minareli medreseymiş. Şimdi içini merak ediyorum eğer açıksa. Ay çok güzel bir yapı ya. Allah şey bir şey. Şu bir şey balağı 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 balağı. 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 Hadi girelim. Şimdi içine Aynen. giriyoruz giriyoruz senin. Ay çok güzelmiş içi. Balağı bir de bir dakika. Ay çok güzelmiş şeye benziyor ya. Bizim İstanbul'daki cami var ya. Çok güzelmiş. Şurası sergiymiş. Bakalım neler var. bir sürü odalar var. Her odada başka bir şey var. Çok güzelmiş ya. Zaviyeler. Çok güzel yazılmış. 50 yazılmış değil mi? 18. yüzyıl. Şimdi Erzurum Kalesi'ne geldik. Az daha Harput Kalesi diyecektim. Ama benziyor. Hani? Hmm. Hani bayrak? Ha. Annem de beni kontrol ediyor. <laughs> İyi çalışıyor muyum diye. Youtube konusunda en büyük destekçim kendisi. <laughs> Sürekli bana özgü onu çek bunu çek. Tadilatta olduğu için kapalı. Ne oldu? annemle <laughs> el Şurası şöyle kapalı arkadaşlar. Şöyle manzarasını göstereyim size Erzurum'un. Vallahi bence şimdiden çok beğendim ben Erzurum'u. Gayet güzel yaşanılabilir bir şehir. Büyük şehir zaten burada. Bunlar şehir merkezinde olanlar yani. Daha hiçbir yere gitmedik. Zaten Palandöken'e falan o teleferiklerin o kar yere gidemiyoruz. Hem çok soğuk hem çok vaktimiz yok uzakta biraz teleferik falan var. Oralar da çok güzel gibi gözüküyor. Valla ben Erzurum'u çok beğendim. Aynen öyle. Evet kokular gelmeye başladı. En ünlü evet, cah yerini bulmaya çalıştık. Şimdi iki yer varmış. Dergör bir de Muammer Usta diye. Hangisine gideceğiz bilmiyoruz. Cah yemeden gider miyim? Asla. İnşallah beğenirim ya. Kuzu eti ya çok emin olamıyorum. Bir de bugün MHP lideri bugün geliyormuş. Spor acaba? Herzurma, her, her yer ve kapatıyorlar, her yer kalabalık falan. Sürekli takım elbiseli insanlar görüyoruz. <laughs> küçük de büyük mü? Birazcık kalabalık oldu. Bizim için kötü renk geldi çünkü e, yolları çok uzatmak durumunda kaldık. Ama olsun küçük, acelemiz yok zaten. Gidiyoruz. <laughs> Acırdık evet, mı ağzın. mi? Evet ha, ha. Dur bir dertten. Ağzın yanar ağzın. Güzel. Bir, ağzın güzel. Bir, bir daha tadına. Bir bir de yiyemiyorum. Nasıl yiyeceğim? Neden o? ağzın da yanar. Dağılıyor. Nasıl yiyecek bu? Ama şöyle inşallah beğeni Bak bak böyle bak. Ben de sana çıkartayım. Gerçek olamaz. Sıcak. Ah, Sıcak mı? Hiç bizden spora Biliyorlar ne yiyeceğimizi. Harika. ne kadar istiyorsun?

Yapan, hiçbir şey yok Hiç bir Demek ki her şey arkadaşlar ca kebabı efsaneydi şimdi kadayıf dolmasını söyledik. bir tepsi kadayıf bir de dolma kadayıf ikisinden de aldık deneyeceğiz şimdi afiyet olsun ben bunu bitiremem zaten artık benimkinden de iyi Babam ya, belki çok beğenirsin. Beğenirim de küçük artık gidiyoruz. İstanbul'a gördüğünüz gibi. Uçağa daha 3 saat var. Özgüdür ile havaalanında 3 saat ne yapacağım çok merak ediyorum. Kızım öyle çıkma düşeceksin yahu. Ya bunun üstü çıkılır. Gerçekten düşersin. Gerçekten. Özgüdür. Hayır. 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 Kızım. Hayır. Bak gidiyor. Şimdi falizleri yolladık bundan. Saat altı buçuk oldu. Sekiz da uçağımız. Bundan, bundan. Bir saatte burada Hep kafede biraz vakit geçirelim yaptım. dedik. Ben birçok kahvesi söyledim. Özgür Duru'yla oturuyoruz burada. Şöyle bir yer. Hı, Süt içmek ister misin? Vereyim mi sütünü? Hı hı. Tamam. Kendi ağzını süreyim. <laughs> hoş geldin hadi gelin evet dediğim gibi artık kavuştuk ee, Murat'la ilk defa bu kadar çok ayrı kaldık 15 gün sakızı da çok özledik Murat'ı da ama artık kavuştuk buradayız İstanbul'dayız İstanbul vloglarına devam edeceğim inşallah beğenmişsinizdir diye umuyorum videoyu ve burada da videomuzu sonlandırıyorum daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.